Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün PES 2020 oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bu arada yeni yükledim ben PES 2020'yi. Takımımı göstereceğim sizlere. Böyle top da açacağız arkadaşlar. Evet, top da açacağız. Şöyle temsilcimizden falan açacağız arkadaşlar. Önce takımımızı gösterelim size arkadaşlar. Şimdi sol açığımızda Sanchez var. Alexis Sanchez 86, 85'ti arkadaşlar. Ben bugün yükselttim onu. Santrafor'da Rashford var arkadaşlar. Sağ açımızda Messi var arkadaşlar. Şöyle GÖ'de Mesut Özil var arkadaşlar. Defansif orta sahamızda 69'luk Hattrick var. 67 GÖ'lük Roka'mız var. İkinci GÖ. Sol bekimiz 80'lik Gomez. Stoperimiz, birinci stoperimiz Goldson 75. 62'lik ikinci stoperimiz Tavernier. Sağ bekimiz arkadaşlar Manas. Kalecimiz de Geisler. Arkadaşlar şimdi yedeklerimizde de şöyle gördüğünüz gibi Maradona falan var. Arkadaşlar bu arada şu morlar olan bir de Sanchez, onlar <laughs> bedavaya geldi arkadaşlar. Messi, Rashford, Mesut Özil ve Sanchez bedavaya geldi. Nasıl soracağınız diyorsanız arkadaşlar, arkadaşlar şuradaki şöyle şuradaki arkadaşlar şurada arkadaşlar onların sonunda ben tabi açtım ya, onlar da şimdi gözükmüyor arkadaşlar. Orada ücretsizler vardı işte, ben de aldım onları arkadaşlar. Bu arada 3 tane alacağız işte. Top açacağız arkadaşlar. Şöyle böyle kullanıcı bilgileri, yetenek avcısına bakalım. Orada da şeyimiz, topumuz vardır inşallah. Var bir tane. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Arkadaşlar bence yetenek avcısından başlayalım, toplarımızdan. Evet. Anlaş. Anlaş. Şimdi geliyor. Evet, geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor? Portekiz mi bura? Evet, Portekiz beyaz top. <laughs> Allah. Arkadaşlar bu videoda çok güzel toplar açacağız bu arada. Evet, Bruno Moraes yine de güzeldir yani. Bizim ben bugün yükledim bu arada arkadaşlar PES 2020'yi. Tabi biraz yeri de büyükmüş. Başarılarımız oldu bir tane. Şöyle nerede? Ha. Alalım şöyle.
Geri. Arkadaşlar şimdi temsilcimizden arkadaşlar şöyle normalimizde bunlar var. Tabii ben buradan açmak istemiyorum. Özelden arkadaşlar 3 tane açmak istiyorum. Onun yerine 3 tane açalım daha iyi. Şöyle potum ilkten başlarım arkadaşlar. Arsenal'da Arsenal yani bura Arsenal yeri. Arsenal takımındaki kişiler. Siyah top %20, %30 altın top, gümüş top da %50. Çıkma oranları bunlar arkadaşlar. 60 tane gümüş top, 30 tane altın top ve 15 tane siyah top var. Arkadaşlar defansif orta saha ve Vieira'yı isterim. Rosicki'yi de isterim arkadaşlar. Orta saham güçlensin biraz arkadaşlar. Şöyle öbürlerini de istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Barcelona'da da çıkma oranları ve sayıları aynı arkadaşlar bu arada. Topların hepsinin aynı. Ha yok. 17 tane siyah top var burada. Orada 15'ti herhalde. Öyle bir şeydi. Lionel Messi var bende arkadaşlar. Ofantif orta saha, ofantif orta saha. Onları isterim. Rivaldo, Deco, Pique. Onları istiyorum arkadaşlar. Manchester United'dan kimler var? Burada da 15 siyah top var. Beckham. Yok. Onları istemiyorum. Kaleci David De Gea'yı çok istiyorum arkadaşlar. Maguire'yi de isterim. Onu da çok isterim. Potovan bakarım. Bakalım. 11 tane siyah top %100 olasılığı. Lewandowski'yi istemiyorum. Sergio Ramos'u çok istiyorum. Eriksen de çıksın. Sonra Azpilicueta o da gelsin. N'Koudou da gelsin. Bruno Fernandes de onu da isterim. Vesaire vesaire işte böyle şeyler. Sepe'yi de isterim. Rafinha'yı da isterim. Burak Yılmaz, Edin Visca Türk takımlarından var. Şimdi arkadaşlar hangisinden açalım? Yani 4 tane açamayız. Bir tanesini açmayacağız. Hangisini açmayalım? Hangisini açmayalım? Ben önce Potov'u açacağım. Manchester United'ı da açacağım. Arkadaşlar ben Arsenal'ı açmayacağım. Evet, Arsenal'ı açmayacağım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. 100 MyClub parası öde ve geliyor. Hadi. Hadi Pique lütfen gel.
Hadi. Hadi lütfen. Hadi. İspanya. Hadi bismillah. Hadi Pique olsun. Pique değil. Bu kim? Rivaldo mu? Onu da istiyor. Yok, Rivaldo ne arasın burada? Ha, Rivaldo. Aa arkadaşlar istediğim bir kart daha çıktı. Harika oldu bu. Arkadaşlar güzel oldu bu. Manchester United'dan da bir tane açalım. Anlaş dedik. Ve geliyor. Hadi. Hadi bismillah. Arjantin. Messi. Ya Messi ha. Messi olmaz. Ya ama gümüş top ya. Gümüş top ne? Bu çok kötü oldu. Gümüş top. 78'lik. Yine de işimize yarar. Hem de David De Gea çıkabilirdi ya. Keşke o çıksaydı. Zaten kalecimiz en pisimiz, pis futbolcumuz o şu an. Yani gücü düşük. Hadi geliyor. Hadi Sergio Ramos gel lütfen. İtalya gelmedi be. Neyse. Kaleci arkadaşlar. İstediğim bir kaleci. Siyah top. Neuer mi bu? Kim? Kim bu? Kaleci. Arkadaşlar şu an çok sevindim. Sepe. İstediğim kaleci. Arkadaşlar nasıl oldu? İstediğim kartlardan bir tanesi çıkmadı. Öbürleri çıktı. Harika oldu bu. Şöyle takım yönetimimize bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar takımımız harika oldu. Değişiklikleri yapıldı. Arkadaşlar harika oldu. Çok güzel, takımı sevdim. Tek defansif orta sahamız kötü oldu biraz. Ettik. Onu da ileriki videolarda güzel çıkarırız arkadaşlar. Bu çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Sevdim bu videoyu. Top açtık, harika kişiler çıktı arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane de şey varmış. Heh, en sonlarda. Arkadaşlar şimdi bunu da olduk. Oh My Club parasıyla. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.